Mısın? Herkese merhabalar. Ee, yeni bir video ile karşınızdayım. Güzel böyle bir sport outlet bir mağazası açıldı. Yaşadığımız yere yakın. Böyle çok farklı envai çeşit ürünler var. Çeşitli eşofmanlar, ayakkabılar, e, kamp malzemeleri, işte birçok farklı e, klasmanda, e, kategoride ayakkabıdır, cekettir, işte yağmurdan koruyucu falan böyle farklı e, kıyafetlerdir. Birçok ürün var. Ee, hazırsanız bunları şöyle böyle hızlıca size bir göstermek istiyorum. Buyurun. Her şeyi göstermek istemiyorum. Böyle birkaç tane spesifik ürünler var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Bakın, Danimarka'da spor yapmak çok önemli. Onun için bu tarz çok spesifik koşu için özel taytlar var. E, Liteguard adı altında. Bu markalar bayağı tutulan, bayağı ünlü markalar. Bakın bu ürün biraz daha farklı. Fiyatı yedi yüz birim arkadaşlar. yedi yüz kron Türk parasıyla üç, yani misafir olarak gelirseniz üç bin beş yüz T L'ye çıkar. Ama Türkiye gibi, e, Danimarka'da yaşıyorsanız yedi yüz birim bandında. Bu biraz daha farklı bir ürün. Biraz daha kalitesi az daha düşük. E, bunlar da böyle. Fiyatı dört yüz elli birim. Her bütçeye göre, e, ürünleri var. Böyle birkaç tane spesifik, spesifik ürün göstermek istiyorum sizlere. Devam ediyoruz. E, farklı ürünler göstereceğim dedim ama geçerken böyle gözüme hoş gelen renkler olduğu zaman da bu tarz ürünleri de göstermek istiyorum. Bu çok güzel. E, özellikle Türkiye'de çok e, yoğun kış olmayan dönemlerde giyilebilecek güzel bir yağmurluk. Çok hoş, ince, e, ısıyı yalatıyor, ısıyı tutan. Fiyatı beş yüz elli üç yüz elli birim şu şekilde gördüğünüz gibi. Virtus'un gayet güzel bir e, materyalden yapılmış. Geçerken bunu da sizinlerle paylaşmak istedim. Yine böyle çok güzel kaliteli aynı markanın şortları da var. Farklı sporlarla uğraşan insanlar için özellikle kullanabileceğim böyle çok ilginç, güzel. Bunun fiyatı da şöyle gösteriyorum, iki yüz elli birim. Evet, böyle güzel şortların fiyatları iki yüz elli birim olarak e, adamlar koymuşlar. E, burada da yine farklı renkleri var Virtus'un. Bakın böyle içinde astarlı iki yüz birim şu şekilde. Burada farklı rengi var yine. Bunun astarı var mı? Bu astarsız. Bunun fiyatı iki yüz birim. Bunları da ben geçerken göstereyim dedim sizlerle. Geçerken Salomonları biliyorsunuz malum. İki tane ürün çok hoşuma gitti bayanlar için. Bakın bu renk çok hoş. Muhteşem. Çok güzel bir e, yürüyüş ayakkabısı. Bunun fiyatı dokuz yüz birim. bin dört yüz elliden dokuz yüze düşmüş. Bir de diğer bir rengi var. Açık renk sevenler için. Bu da çok güzel yine. Bunların fiyatı da bin dört yüz elliden bin yüze düşmüş. Geçerken göstermek istedim. Güzel renklere karşı alerjim var. Zaafım var. Ne yapayım? Ee, Ignore edemiyorum yani. Arkada bırakamıyorum. Sizlerle paylaşıyorum. Şimdi daha farklı bir şey göstermek istiyorum. Buyurun. Burada da kendime göre, erkeklere göre bir Salomon buldum. Rengi çok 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 müthiş mi? Değil ama çok kötü değil. Mavi, hoş bir şey. Böyle Pro üç D diyor mesela Salomon'un. Şöyle bir ayakkabı. Bunu deneyeceğim şimdi. Burada çok güzel bir ip detayı var bu Salomon'ların. Direkt böyle çekmeli. Şu şekilde büzdürüyorsunuz. Şu şekilde. Gayet de güzel. Şimdi yukarı şöyle. Rahatı falan çok güzel. Lakin bu ayakkabıyı giymemin bir sebebi var. Adamlar bu yürüyüş ayakkabısını arazide de özellikle giymek, giyilen genelde bir ayakkabı. Trekking ayakkabısı. Arazide nasıl performans sergilediğini, nasıl hissettiğinizi göstermek için adamlar muhteşem bir platform yapmışlar. Ne mi? Hemen şöyle gösteriyoruz. Bakın buraya platform koymuşlar. Taş ve ahşap. Ve burada da yine ahşap üzerinde ee, böyle bir platform yapmışlar. Sizin için burada denemek istiyorum. Hazırsanız buyurun. Gayet de tutuyor bu arada. Bakın buradan da iniyorum şu an. Tekrar, tekrar şöyle göstermek istiyorum. Bakın buradan da. Ayakkabı muhteşem. Muhtemelen bu denemeden sonra yarı fiyatını benden alacaklar ayakkabının ama gayet güzeldi. Buradan da kameramanıma çok güzel bir öpücük göndermek istiyorum. Ayakkabıyı da sizler için böyle denemek istedim. Ee, Salomon gayet güzel performans gösteriyor. Muhteşem bir ayakkabı. Tavsiye ediyorum efendim. Bu arada bunların, yani ayağımda gördüğünüz ayakkabının fiyatı bin dört yüz elliden bin yüz birime düşmüş. Yani bin yüz birime bu ayakkabıyı alıyorsunuz. Gayet de rahat, hoş, son derece rahat edebileceğiniz bir ayakkabı. Gayet hoş.
Relax, take it easy, for there is nothing that we can relax. Take it easy. Relax, take it easy.
Burada da şöyle bir Adidas daha vardı. Şu şekilde. Şöyle. Güzel bir renk. Beyazın üstüne şöyle yeşil Adidas işlemeli. Hoş ayakkabı. beş yüz elliden dört yüz birime düşmüş. beş yüz elliden dört yüz birime düşmüş. Gayet rahat. Şu şekilde yukarıda çıktım. Net göstereyim diye. Şu şekilde. Gayet güzel bir ayakkabı. dört yüz birim. Şimdi diğer yürüyüş koşu ayakkabısını deneyeceğim sizler için. Hazırsanız geliyor. Şimdi ayağımda yürüyüş ayakkabısı var. Onu göstereceğim. Şimdi ayağa kalkıp e, Adidas Ultra Boost beş deniyor bunlara. bin beş yüz kron. Yarı yarıya indirim durumda. yedi yüz elli birime. bin beş yüz, bin beş yüz birimden yedi yüz elli. Hazırsanız gösteriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bunlar şu şekilde taban, torsion taban.
Şu şekilde renkler böyle. Biraz iddialı bir renk. Her yerde, e, özellikle dışarıdayken falan çok özel yerlerde koşmanız lazım. Tartan pis falan olabilir. Çok temiz yerlerde. Onun dışında evlat acısı gibi çöker vallahi. Şuranız böyle bir leke falan olursa ben dayanamıyorum genelde bunlara. Şöyle gösteriyorum. Gayet de son derece şu şekilde şeyleri, tabanları falan son derece ortopedik, muhteşem bir ürün. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir koşu ayakkabısını Türkiye'de yüzde elli indirimle alabilme ihtimaliniz var. bin beş yüz birimden bin beş yüz birimden yedi yüz elli birime. Gayet hoş. Bunu da sizler için giydim. Ee, içlerinden bir tanesini alacağım inşallah. Bakacağız artık duruma göre ama ayakkabı son derece hoş ve güzel, tavsiye ediyorum efendim. Danimarka'da bisiklet olayına biraz daha bilimsel yaklaşıyorlar. Yani abartaraktan söylüyorum tabii ki. Ee, çok teknikler. Yani herkes bisiklet kullandığı için her şeyi daha profesyonel boyutta değerlendiriyorlar ve bu da bisiklet, e, ayakkabıları. Gördüğünüz gibi bunların özel dişlileri var. Şu şekilde bisiklet ayakkabıları. Bakın normalde bin dört yüz birimmiş. bin dört yüz birimmiş, yedi yüze kadar düşmüş bisiklet ayakkabıları. Yani bisiklet içinde bisiklet içinde ekstra ayakkabı mı alacağız ya Allah Allah diyorsunuz. Evet, alınması gerekiyor. Yarı yarıya da indirim varmış bu arada. Bunlar da kıyafetleri efendim. Çok daha, e, bu işi profesyonel yapanlar, günlük on beş yirmi kilometre yapan insanlar var. Bunu spor olarak, rutin olarak yapanlar var. Eminim orada yapanlarınız da var. sekiz yüz birimmiş bakın bu kıyafeti. Normal, e, özel iyi şey yapıyor. Isınızı tutuyor, ısınızı koruyor. sekiz yüz birimden dört yüz birime düşmüş. Bu da yüzde elli indirimli. Endurance'ın böyle, e, şu şekilde gayet de güzel ürünler de var. Bunlar da kışlıkları da bu şekilde üstlerine var. Bakın böyle kalçanızı koruması için de falan çok güzel materyaller, malzemeler. Bunların da fiyatları bin sekiz yüzden bin beş yüz birime düşmüş. Bu şekilde ürünler de var. Geçerken göstermek istedim. Burada yürüyüş ve koşu ayakkabıları var. Bunların özellikle outlet olduğu için farklı renkler, bir iki tane model kalmış ürünler var. Yani bunun bütün modelleri yok. Bunun şu an kırk numarasını gösteriyorum. Adidas'ın bu Adizero Boston on ikisi. Bunların fiyatları şöyle şurada göstermiş. bin üç yüz birimden dokuz yüz yetmiş beş birime düşmüş. bin üç yüz birimden dokuz yüz yetmiş beşe düşmüş. Ee, gayet de güzel. Zaten son dönem ayakkabılarından gayet güzel ayakkabı. Bu tarz outletlerde, e, çok daha güzel bu tarz ayakkabıları bulma ihtimaliniz var. Bazı çok renkli, renk sevenler yine Salomon'un bu tarz ürünleri de var. Bu da yine bin dört yüz elli birimden bin yüz birime inmiş. Bu şekilde Salomon'lar var. Hep Salomon gösterdim. Biraz da daha farklı koşu ayakkabıları var. Yine Salomon'un tabii ki. Salomon'dan <laughs> gidiyoruz. Kurtulamıyoruz Salomon'dan efendim. Acayip tuttuk bunu. Bunun fiyatı kırk dört bu arada. Bakın bu çok güzel. bin yüzden beş yüz elli birime düşmüş.
Eğer ayak kırk dört numara giyiyorsanız koşun. Kaçırmayın bunu. Bir tane kalmış. Ee, yarı yarıya bin yüzden anla. bin yüzden beş yüz elli. Muhteşem. Bunu bir düşünmek lazım.
Türkiye hemen koşun.
Hemen Türkiye'den hemen koşun. Kesinlikle. <laughs> Hiç, hiç fırsat kaybetmeyin. Ee, onun dışında ne var? Hah, şunlar var. Az önce size denemiştim zaten bunları. Biliyorsunuz az önce denemiştim bunları. Bunun fiyatı da size daha önce de bahsettiğim gibi bin beş yüzden yedi yüz elliye yine yüzde elli indirimle bu fiyatta. Bunu da size genel olarak ayakkabı olarak göstermek istiyorum. Bir iki tane daha ürün var. Onları da gösterip videoyu bitiriyorum. Hazırsanız devam ediyoruz. Biliyorum doğada zaman geçirmeyi isteyen birçok insan var. Kamptan bahsediyorum tabii ki. Kamp için de bazı malzemeler var. Şöyle hızlıca birkaç ürün göstermek istiyorum. Bakın burada farklı tulumlar var. Bayanlar için, beyler için böyle çok güzel tulumlar var. Bunlar farklı özelliklerde, farklı derecelere falan kadar sizi e, şu şekilde açılmış şekilde de e, sıcak tutuyorlar. Bunların fiyatları hemen şöyle göstereyim. Hepsininki fixed price üç yüz elli birim efendim. Bakın üç yüz elli birim. Herkes e, bu tarz ürünleri bu şekilde edinebiliyor. Bunun dışında şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Sevgili kameramanım e, Anna takibindeyim şu an. Evet. Böyle çok güzel kamp malzemeleri de var. Mesela şu şekilde Polar'dan, Allah kahretmesin saç geldi elime. Ee, şu şekilde X-Large çok güzel polar e, etrafı, her tarafı çok güzel sıcak tutan bir ürün. altı yüz birime bakın böyle çok güzel bir kampa gidecekler için. Gelip tamamen buradan alışverişini yapabilirsin. Yine böyle farklı bir yeşil seviyorsan mesela yine aynı fiyata. Al, bu da altı yüz birimmiş bu arada. Bakın şöyle. Çok güzel bir yeşil polar alabiliyorsunuz. Bakın adamlar suluğunuzu bile koymuş buraya. Bakın Whistler'ın çok güzel iki yüz elli birim. Altını bile düşmüşler. Şu böyle şey koymuşlar, sponge koymuşlar. Ee, böyle ürünler var burada da. Yine kamp pantolonlara bakar mısınız? Buna içim gitti vallahi. Kalitesi falan muhteşem. Çok güzel bir ürün. Fiyatı da şöyle gösteriyorum. altı yüz birim. Ee, şort olarak da yine böyle. Oo, çok güzelmiş ya bu şortlar. Muhteşem bir şort. Bu da dört yüz birimmiş. Evet, kampla ilgili son bir iki ürün göstermek istiyorum. Bakın burada çok güzel kamp sırt çantaları var. Taktik çantalar bunlar. Şöyle gayet geniş. Yine Whistler'ın tabii ki. Ürün yedi yüz birim şu şekilde. Çok güzel bir e, sırt çantası. Yine belden böyle tam dolamalı sırt çantası. Belden de tutma destekli. Muhteşem bir ürün. Gayet de e, hoş. elli beş litre kadar alabiliyormuş yani. Bayağı geniş bir şey. Çok kullanışlı. Bunun dışında da yine böyle çok minik kısa mesafeler için gidenler için böyle sırt çantaları var. İşte bayanlar, erkekler falan kullanabiliyor. altı yüz birimden şöyle altı yüz birimden dört yüz yirmi beş birime düşmüş. Haglöfs'ün çok güzel Çok güzel ya. Şunun güzel bakar mısınız? Muhteşem bir şey. İçine su, işte birkaç meyve falan gibi böyle havlu falan gibi şeyleri koyabileceğiz. İdeal bir çanta. Kamp olayını da bu iki malzemeyle bitiriyoruz. Son bir şey daha gösterip videoyu yavaştan kapatıyorum. Böyle farklı egzantrik birkaç video yapmak istedim size. Birkaç şeyi göstermek istedim sizlere. Ee, hazırsanız son bölüme geçiyoruz. Buyurun. Diyelim ki Türkiye'de sıkıldım, artık İskandinavya tarafına gitmek istiyorum dediniz. Olur ya, vizeyi de aldınız. Böyle benim gibi çok güzel bir de hatunu da buldunuz. Geldiniz böyle, evlendiniz, geldiniz. Sıra geldi. Hanım tamam, vize tamam, her şey tamam. Danimarka'dayız. Bir de ceket olması lazım. Ben bu tarz ceketlere bayılıyorum. Yalnız nereden nereye bağladım iyi geldi bence de. <laughs> Şu an gördüğünüz gibi e, bu turuncu renk. Buna bayılıyorum. Bunların fiyatları dokuz yüz birimden yedi yüze düşmüş. E, waterproof tabii ki. Son derece muhteşem. Ben böyle renkleri çok seviyorum. Bazen böyle çok kırmızı manyağı, çok böyle renkli şeyler falan sevmeyen biriydim ama şu an böyle spontane renkler, böyle biraz farklı egzantrik renklere bayılıyorum. Onun için fiyatı dokuz yüzden yedi yüz. Çok güzel. İçinize güzel bir kazak giydikten sonra bununla kombinleyebilirsiniz. Çok da fantastik bir malzeme. E tabi şimdi kendinize aldınız, eşinizi de almazsanız olmaz. Eşiniz için de çok güzel bir renk yine. Muhteşem bir uyum olacak. E, bunun fiyatı da şu şekilde gösteriyorum. Düşmüş, düşmüş, düşmüş. En son yediye düşmüş. Hala düşmeye devam ediyor. altı yüz şu an gördüğünüz gibi. Şu an altı yüz birimde. Gayet güzel bir kırmızı. Hoş. Bunun birçok e, rengi de var. Gayet güzel bir renk. Benimkine de yakınmış biraz. Biraz daha koyusu. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Burada bayanlar için, özellikle spor yapan bayanlar için tight'lar var ve üstü de var yine aynı şekilde. Bunlar üç yüz birim. Üstü üç yüz birim. Şu şekilde yine takım. Eğer mevsim kış ise, biraz rüzgarlıysa bu da yine en son üstünüze almanız için bir ceketi de var Polar'dan. Bunun da fiyatı iki yüz elli birim şu şekilde. Totalde sekiz yüz elli birim bu şekilde takım alıp spor sonrası da üstünüze polarınızı alıp evinize sağlıklı şekilde dönebiliyorsunuz. sekiz yüz elli birim total. Kısa bir video ile karşınızdaydım yine uzun bir aradan sonra tabii ki. Hemen bir Sport yirmi dört Outlet'in önündeyiz gördüğünüz gibi. Videomuzu bitirdik. Böyle birkaç farklı ürünü sizlerle paylaşmaya çalıştım. Dışarısı biraz rüzgarlı. Lütfen emeğe saygı olaraktan videoyu beğenip yorum yaparsanız, e, gösterdiğim bazı ürünlerle ilgili de e, nezaketen aşağı yorumlarınızı bırakırsanız çok mutlu olurum. Eğer bilgi amaçlı bir şeyler sorarsanız da elimden, elimden geldiğince mümkün olan en kısa sürede cevap vermeye çalışacağım. E, bir ayakkabı ve eşofman altı aldım. E, alışverişimizi bitirdik. Sizlere de bu paylaşımı yaptıktan sonra e, diğer videoda görüşünceye kendinize lütfen iyi bakın. E, tekrar söylüyorum, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. <laughs> Eşimi biraz zorluyorum. <laughs> Videoyu uzattıkça uzatıyorum. O da bir de arka tarafta böyle öfleyip üflüyor. Diğer videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Tekrar devam edermişim ben. <laughs> Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler Danimarka Nyborg'dan.